Bu dersimizde noktalama işaretlerini nasıl kullanıldığını, nerelerde kullanıldığını öğreneceğiz. Şu anda biz birinci sınıf olduğumuz için noktalama işaretlerinin tamamını öğrenmeyeceğiz. Ee, sıklıkla e, okuma parçalarında kullandığımız noktalama işaretlerini öğrenerek dersimize başlayalım. Bu dersimizin sonunda artık noktalama işaretlerini öğrendiğimiz için daha güzel ve akıcı okumayı sağlayacağınızı düşünebilirsiniz. Evet. Peki çocuklar, noktalama işaretleri neden kullanılır? Noktalama işaretleri neden kullanılır? Bununla ilgili bir e, hatırlatma yapmak gerekirse, duygu ve düşünceleri daha açık ifade etmek için, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak için noktalama işaretleri kullanılır. Evet, duygu ve düşüncelerimizi daha iyi açık ifade etmek için, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak için noktalama işaretlerini kullanırız. Şimdi biz birinci sınıfta hangi noktalama işaretlerini öğreneceğiz, ona bakalım. Noktalama işaretlerinin tamamını birinci sınıfta öğrenmeyeceğiz. Bunu ilerleyen sınıflarımızda öğreneceğiz. Şimdi biz noktayı, virgül, nokta, virgül, evet işaretleyelim şöyle, nokta, virgül, soru işareti, ünlem işareti, kesme işareti ve kısa çizgi öğreneceğiz. Şu anda bunları öğrenmemiz bizim için yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi noktayla başlayalım. Nokta. Çocuklar, nokta kullanıldığı yerlere gelince, ilk önce nokta tamamlanmış cümlelerin sonunda kullanılır. Tamamlanmış cümlelerin sonunda kullanılır. Saatleri yazarken kullanılır. Sıra bildiren sayıları yazarken nokta kullanılır. Şimdi bunlara birer tane örnek vermek gerekirse, bakın, tamamlanmış cümlelerin sonunda nokta kullanılırdı. Kitap okudum. Kitap okudum cümlesinde bize bir haberden bahsediyor. Tamamlanmış bir cümle var burada. Kitap okudum. Sonuna nokta koyduk. Hijyen kurallarına uyalım. Evet, hijyen kurallarına uyalım. Cümlemiz bitti. Bize bir haber veriyor. Ee, hijyen kurallarına uyarsak bu salgın döneminde daha hızlı ve rahat geçeceğimize emin olabilirsiniz. Evet. Noktayı tamamlanmış cümlelerin sonunda kullandık. Diğer kullanım alanlarından birisi saatleri yazarken saat ile dakika arasında nokta kullanılır. Bakın, saat on dört elli üç.
Aa, aynı zamanda İstanbul'un fethi gibi değil mi? bin dört yüz elli üç. Burada saat on dokuz yirmi üç. Cumhuriyetimizin kuruluş yılı. Saat yirmi yirmi üç. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olabilir. Ve burada dikkat edeceğimiz diğer şey saat ve dakikalar arasına nokta konması. Nokta saat ve dakikalar arasına arasında konulur. Diğer bir nokta kullanım alanı ise sıra bildiren sayıları yazarken kullanılır. Mesela biz şuraya üç yazdık yapmayız. Bir örnek yazayım. üç yazdık. Bunu okuduğumuz zaman üç. Ama önüne nokta koyduğumuz zaman üçüncü. Şu yediye nokta olmasa bu sadece yedi. Nokta koyduğumuz zaman yedinci. Evet, artık bunu biz yedinci diye okuruz. on iki nokta olmasa on iki. Ama nokta koyunca on ikinci. on ikinci diye okuruz. Evet, noktayı hatırlatalım tekrar. Tamamlanmış cümlelerin arasında, tamamlanmış cümlelerden sonra konur. Saatle dakikanın arasına konur ve sıra bildiren sayıları belirtmek için sayılardan sonra konur. Evet, gelelim soru işaretine. Soru işareti soru bildiren cümlelerin sonunda kullanılır. Peki soru bildiren cümle ne demek? Bunu biraz aç, açalım. Mesela bize bir e, cümle okuduğumuzda biz bu cümleye cevap verme gereği hissediyorsak ya da cevap vermemiz gerekiyorsa bu soru cümlesi. Mesela az önceki e, noktanın kullanım alanlarına baktığımızda kitap okudum diye bir cümleyle arkadaşınıza seslendiğinde biz buna cevap verme ihtiyacı duyma, duyuyor muyuz? Hayır. Kitap okudum. Sadece bize bir haber veriyor. Ama burada ödevini yaptın mı diye bize bir e, hitap olduğu zaman ödevini yaptın mı? Evet yaptım ya da hayır yapmadım diye bir cevap verme gereğimiz duyuyoruz. İşte soru bildiren cümleler e, sonunda bir cevap verme gereği hissettiğimiz cümleler. Mesela kim geldi? Arkadaşım geldi, abim geldi, annem geldi, babam geldi. Evet. E, soru işareti soru bildiren cümlelerin sonunda kullanılır. Eğer bir cümlede soru anlamı varsa bunun sonunda soru işaretini kullanıyoruz. Ünlem işareti. Ünlem işaretine gelince sevinç, kıvanç, korku, acı, şaşırma gibi duyguları anlatan sözcüklerden hemen sonra ya da cümlelerin sonunda kullanılır. O sözcükten hemen sonra da kullanılabilir, cümlenin sonunda da kullanılabilir. Mesela vah vah bir acıma belirtiyorum. Vah vah acıma duygusu var. Sonuna ünlem işareti koymuş. Ah canım çok yandı.
Yine burada bir duygu anlatıyor. Yaşasın, sevinç, kıvanç anlatan bir cümle. Yaşasın, sevinç anlatan bir cümle. Sonunda ünlem işaretini konmuş. Gelelim virgüle. Virgül kelimesi, virgül noktalama işareti ise arka arkaya gelen eş görevli kelimeler arasında kullanılır. Hmm, arka arkaya gelen eş görevli kelimeler arasında kullanılır. Mesela burada örneğimize bakalım. Örneğimizde pazardan elma, portakal, armut ve ayva aldım. Bakın burada elma, portakal, armut, ayva, bunların hepsi meyve. Meyve isimleri, yani eş görevli kelimeler. Bunların arasına virgül, portakal virgül, elma virgül, portakal virgül, armut. E, son armuttan sonra ayva ile bitireceğimiz için bu araya virgül koymadan armut ve ayva yazıyoruz. Ama eş görevli kelimelerin arasına virgül konur. Yine bakın İsmail, Kemal, Zeynep ve Miray saklambaç oynuyorlar. Burada İsmail, Kemal, Zeynep ve Miray öğrenci isimleri. Bunlar öğrenci olarak e, yani insan ismi, eş görevli kelimeler. Bunların arasına virgül konabilir. Bakın İsmail virgül, Kemal virgül, Zeynep ve Miray. Miray'la bitirdiğimiz için son kelime virgül koymuyoruz. Zeynep ve Miray saklambaç oynuyor. Bunların arasına virgül konur. Gelelim kesme işaretine. Kesme işareti özel isimlere gelen ekler ve saatlere gelen ekleri ayırmada kullanılır. Mesela bakın, Ayşe'ye kitap aldım. Burada Ayşe özel isim. Ayşe'ye gelen y ekini ayırmada kesme işareti kullanılır. Ayşe'ye kitap aldım. Burada biz kesme işaretini kullandık. Kesme işaretini şöyle virgül gibi düşünün. Ayşe, ama virgülü alta değil üste atıyoruz. Ayşe'ye kitap aldım. Saat on dört onda okula geldim. Bakın on dört onda saate gelen da ekini ayırmak için yine kesme işareti kullanılmakta. Saat on dört onda okula geldim. Gelelim öğreneceğimiz son noktalama işaretine. Kısa çizgi. Çocuklar, kısa çizgi satır sonuna sığmayan kelimeleri hecelerinden bölerken satır sonunda kullanılır. Biz yazı yazarken e, bazı kelimeler satır sonuna sığmayınca sıkıntı yaşıyorduk. Bu e, ya kelimeyi silip tamamını alt satır yazıyorduk ya da kelimeleri biraz daha küçük küçük yazarak satır sonuna sığdırmaya çalışıyoruz. Ama kısa çizgi olduğu zaman mesela bakın araba, şuranın satır sonu olduğunu düşünelim. Şöyle bak, satır sonu olduğunu düşünelim.
A, Ra, bak ba, ba sığmadı. Ayrı kısa çizgi atıyorum. Ba'yı satır başına yazdım. Araba. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmada kullanılır. Ayrıca kısa çizgi kelimeleri hecelere ayırırken kullanırız. Kısa çizgiyi. Bakın televizyon. Televizyonu hecelerini ayırırken T çizgi L çizgi vizyon. Burada kısa çizgi kullanırız. Burada size bir bilgi hatırlatmak isterim. E, noktalama işaretleriyle e, alakası yok ama bu altın bilgi olarak düşünün bunu. Bu altın bilgi. Bakın çocuklar, bir kelimenin bir kelimenin kaç heceli olduğunu e, öğrenmek için böyle televizyon diye hecelerini ayırırız. Ya da sayısını öğrenmenin daha bir kolay, daha kolay bir yolu var. Bu da o kelimede kaç tane sesli harf olduğuna bakarız. Bakın T, L, I, O. Dört tane sesli harf var. O zaman kelime, televizyon kelimesi dört hecelidir. Ya da bakın otobüs. Otobüs kelimesindeki sesli harfleri, hecelere bakalım. O, O, Ü. O zaman otobüs üç hece. Hecelerini ayırırsak da O, To, büs. Gördünüz mü? üç hece. İşte pratik olarak bir kelimedeki bir kelimenin kaç heceli olduğunu bulmak için o kelimedeki ünlü harfleri sayıyoruz. Ünlü harflerin sayısı kadar kelimemiz hecelere içermektedir. İyi günler, kolay gelsin.